Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl emülatör olmadan nasıl projelerinizi görüntüleyebileceksiniz, kısaca bundan bahsedeceğim. Bunun için B4A'nın bize verdiği bir adet program var. Google Play Store'da telefonunuza indirerek bunu yapabiliyorsunuz. B4A Bridge adında. Bunu telefonunuza yükleyerek aynı burada resimlerde de gösterdiği gibi Start butonuna tıklayarak projenizi buradan yönetebiliyorsunuz. Ben şimdi göstereceğim size canlı bir şekilde. Telefondan B4A Bridge'i açtık. Projemizi açtık. Bu dünkü yaptığımız proje, dünkü değil, bir önceki yaptığımız proje, kısaca yapmıştık. Araçlar kısmına giriyorsunuz. B4A Bridge kısmına giriyorsunuz. Bağlan. Burada kendi telefonunuzu buluyorsunuz. Kendi LAN IP'niz de burada çıkıyor. Tıkladıktan sonra B4A Bridge bağlandı diyor. Ve telefonda da bir tane bağlanma işareti var. Burada dikkat etmeniz bir husus ise iki tane B4A projesi açıksa, yani bir tane Hello World açık düşünün, bir tane Hello World 2 olarak bir tane daha şurada proje açık olduğunu düşünün. İki projede aynı cihaza bağlı olursa bağlantı kopma problemi oluyor. Bazen atmıyor, bazen atmıyor, işte sıkıntılar çıkarttırıyor size. Eğer varsa o projeden B4A Bridge'den bağlantıyı kesmeniz gerekiyor. Diğer projeden bağlanmanız gerekiyor. Şimdi Designer'da da aynı şekilde böyle bir kolaylık var. Tasarımcıyı aç dedikten sonra Hello World ana sayfayı açtık. Diyor ki tamam. Şimdi açtı burada. Ben diyorum ki yine Designer'dan bağlan dedim. Bağlanmaya çalışıyor ve telefonuma şu anda ekran geldi. Butonları istediğim gibi oynatıyorum, siz de görebiliyorsunuz. Ya da buradan oynatabiliyorum. Yine aynı şekilde editleyebiliyorum. Mesela yeni ekleden edit text ekliyorum. Burada çıkarabiliyorum. Gördüğünüz gibi buradan da oynatabiliyorum. Tabi buradan yeni tip yarattan şu 1080 ile 2257 skalasını buraya girmeniz gerekiyor. Bir önceki dersimde bunu yapmıştık. Bunu yaptıktan sonra diyelim projenizi bitirdiniz. Şu kodları falan yazdım. Biz burada demiş ki buton 1'e bastığınızda şu mesaj box çıksın demişiz. Buradan çalıştır, tabi bağlandıysa çalıştıra basıyoruz. Burada yine kodlarımızı derliyor aynı şekilde. Paketledi, işte kütüphane kopyalama falan. Ve hemen kısaca gördüğünüz gibi hızlıca yüklendi. Ve Hello World diyor, işte bu yüklemek istiyor musunuz? Yükle. Hiçbir şekilde siz bilgisayardan bir APK dosyasını alma falan, hiçbir şekilde bunun süreci yok. Direkt wireless üstünden dosyayı size atıyor. Uygulama yüklendi diyor. Aç yaptık. Buton 1 ve buton 2'miz burada karşıda. Buton 1'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi Hello World diye bir tane mesaj box çıkarıyor. Bu APK dosyasını nereye atıyor? Pekala, bunu size göstereyim. Burada iniyorum ben. Hello World, bu masa üstüne kurduğumuz Hello World dosyası.
Objects klasörüne giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Result APK diyor. Bunun ismini değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Bu APK dosyası 128 KB'lık APK dosyasını başka bir telefona atarak da uygulamanızı kurabilirsiniz. Çok basit, daha da çok özellikleri var ama emülatörsüz bu şekilde kullanabilirsiniz. Hem daha iyi sizin için, bilgisayarı da kastırmaz. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde işte tasarıma geçeceğiz. Giriş ekranı, kayıt ekranı yapma tarzında. Beni izlediğiniz için teşekkürler.